Merhaba, ben Logo Netsis ERP Destek ve Danışmanlık Hizmetleri ekibinden Mustafa. Bu videoda görsel raporlarda konsolide bir bilginin detay kayıtlarına erişmek için Drill Down özelliğinin kullanımı ile ilgili bilgi veriyor olacağım. Görsel raporlarda Drill Down özelliği ile rapor satırlarından istenen grup sahası seçim yapılarak ilgili kaydın detay bilgilerine erişim sağlanabilir. Örneğin ekrandaki gibi bölge bazında satış verilerinin olduğu bir raporda bölge detayına tıklandığında o bölgede bulunan illerin detayına ve il satırına tıklandığında o ildeki carilerin detaylarına ve satış verilerine ulaşmak için Drill Down özelliği kullanılarak raporlarda hiyerarşik bir görünüm ile detay verilere ulaşılabilmektedir. Raporlarda Drill Down bir görünüm oluşturmak için görsel rapor tasarım sayfasında araç kutusundaki Insert Band alanından Group Header band nesnesi rapor dizaynına eklenmelidir. Group Header rapor dizaynına eklendikten sonra Group Header özelliklerindeki Data Field alanından gruplanmak istenen sahanın seçimi yapılmalıdır. Ve Options bölümünde bulunan Drill Down parametresi aktif hale getirilmelidir. Eğer hiyerarşik olarak grup altında bir alt seviye daha eklenmek istenirse yeni bir Group Header band nesnesi rapor dizaynına eklenebilir. Örneğin bölge grubunun altında seçilen bölgeye ait illerin gruplanarak gösterimi ve illerin altında seçilen ilde bulunan carilerin gösterimi için ikinci bir Group Header eklenerek Data Field bölümünden seçimi yapılmıştır ve yine Options bölümünden Drill Down parametresi aktif hale getirilmiştir. Detay kayıtların satırda gösterimi için il grubunun altında Master Data band nesnesi eklenerek cari bazında gösterilmek istenen sütun bilgileri rapora eklenmiştir. Bu şekilde tasarlanan bir raporda rapor ilk açıldığında veriler konsolide olarak gruplanmış halde gelecektir. Eğer detay bilgi görüntülenmek istenirse ilgili satırın üzerinde tıklamak yeterli olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler.